Ellerine sağlık Selahattin.
Senin de nenem, senin de.
Nene,
Ne oldu?
sen duydun mu?
Neyi?
Altın fiyatları arttı diyorlar. Vallahi diyorum ya, kuyumcu aradı çarşıda. Dedi altın fiyatları yükselmiş herhalde. Elinizde varsa satın, düşünce gene alırsınız dedi.
Ya bu zor günümüzdür nene. Yani bir destek alsın. Nedir yani?
Hacı Zekiye yap bir güzellik ne olursun. Müşkül durumdayız ne?
Nene nene. Yürüyün işinize edepsizler size.
Ya şaka.
Gel buraya.
Ne nene tamam da.
Tamam.
Edepsizler. Yürüyün işinize. Ellerine sağlık Selahattin.
Senin de nenem, senin de.
Nene,
Ne oldu?
sen duydun mu?
Neyi?
Altın fiyatları arttı diyorlar. Vallahi diyorum ya, kuyumcu aradı çarşıda. Dedi altın fiyatları yükselmiş herhalde. Elinizde varsa satın, düşünce gene alırsınız dedi.
Ya bu zor günümüzdür nene. Yani bir destek alsın. Nedir yani?
Hacı Zekiye yap bir güzellik ne olursun. Müşkül durumdayız ne?
Nene nene. Yürüyün işinize edepsizler size.
Ya.